Al bakalım.
Sağ ol.
Tamam hadi asma yüzünü. Söz veriyorum Kerem seni bir daha rahatsız etmeyecek.
Ama hep kalbinde olacak. Zeynep bak. Kerem'in başının belada olduğunu anladığın zaman koşarak yanına git. Daha demin ona vurduğumda nasıl baktığını gördün ya. O bakış bana bayağı bir şey anlatıyor.
Bora.
Bak beni dinle. Yani kızgın değilim, kırgın değilim. Hatta son birkaç senede geçirdiğim en mutlu zamanlarım da diyebilirim. Bak, yani en azından hayata karışabilirim değil mi? Senin gibi tatlı, güzel bir kız beni o derin çukurun içinden çıkardı. Ama o kızın kalbi başkasına ait. Tamam, bunda bir sorun yok. Kimse suçlu değil. Belki başka bir hayatta, başka bir zamanda seninle deliler gibi aşık olabilirdik. Ama Zeynep bu hayatta sen Kerem'e aşıksın. Yavaştan hoşça kal diyelim. Gel buraya. Kendine iyi bak.
Sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.